Ya sonraki satışı komple vereyim 5'e sarsın. Ona ne diyorsun?
Aa, böyle bir şey yapılabiliyor mu ya?
Bu niye yapılmıyor?
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bugün senle transferde çığır açabiliriz. Niye biliyor musun? Bugün senle yeni bir sayfa açabiliriz transferde.
Evet.
Abi o işte oyuncuyu
Sonraki
Dinlensin.
kiralamak oluyor ya.
satıştan %0 kiralamak olmuyor.
Kiralamak olmuyor.
Ama niye?
İstersem 10 sene oynatırım. Kim karışabilir?
E tamam 10 sene kiralasın o zaman. E kiralık.
10 sene kiralamaz ki enayi. Onu kandıracağız işte.
Ya sizin bu devrim niteliğinde şey bulmuş.
<laughs> Bu şekilde kan.
<chuckles> Sizin bu devrim yapmış şeyiniz neydi ya bir anda?
Ama bak Hasan bir şey söyleyeceğim.
Kiralama yöntemine.
Ama
Bak Hasan'ın bir de şu senaryoyu düşün. Şimdi gitmişiz sen ben, tamam mı? Turan da Manchester temsilcisi. Gitmişiz, tamam mı? Sen diyorsun ki şöyle böyle işte 15 milyon bir sonraki satıştan %20. İşte Manchester diyor ki ya %50 olsa olmaz mı? O sırada mesela ben devreye girip Turan'ın eli yakalıyorum ve diyorum ki 8 milyon bir sonraki satışında hepsi sizin dediğim anda o iş çözülür.
abi bir kere şunu diyeceksin. Son 5 senede Manchester United'dan kimin değeri yükselmiş? Nobody. But Beşiktaş, Umut Meraş. He is a first <laughs> class left back right now. Anderson Talisca. He played with Ronaldo. Daha ne? Sen bana ver Sancho'yu. Ben bu Sancho'yu satarım. Sen satamazsın bunu. Ben allar pullar satarım.
Aynen öyle. Allar pullar satarız.